Girsene oğlum.
Akşam şerifler hayırlı olsun.
Hoş geldiniz reis bey. Affedersiniz, Hurşit sandım. Hayırdır?
Bilmem ki hayır mı şer mi? Mutasarrıftan telgraf.
Eyvah! Telgraf mı? Nerede telgraf? Zelzele haberi bütün vilayette derin bir tesir uyandırmıştır. Mahvolduk. Bir sıhhi imdat heyeti yola çıkarılmak üzeredir. İyice yandık. Telgraf havalesiyle para gönderilmiştir. Devam edemeyeceğim.
Açıkta kalan halka yardım edilecek, yaralılara bakılacaktır. Fakir kazazedeler hükümet hesabına hastanelere kaldırılacaktır. Ayrıca kaymakamın da sıhhati hakkında mufassal malumat.
Telgraf makamınızadır. Ne münasipse bildirin.
Biz yine seninle baş başa verelim. Olanlardan sonra cevabi telgrafı Ahmet Masum'a yazdıramayız.
Ah, bir silan ah.
Bir kere tahribat hakkında malumat vermek lazım. Lazım da ortada bir şey yok. Ölü ve yaralı sayısı hakkında bir şey diyemeyiz. Rakam veremeyiz. Hiçbir şey de yok diyemeyiz.
Osmanlı tarihinde görülmemiş bir süratle yollanan para... Belki şu anda yolda olan yardım heyeti... Bir komisyon teşkil edelim reis bey. Gelen yardımların dağıtılma işini o komisyona havale edelim bir.
Âlâ. Mal müdürü, efkaf müdürü ve zat haliniz.
Ve tabii zat halinizde. Ha, bir de şu Deli Kazım'ı alalım. Delidir melidir ama namuslu çocuktur. Hem ne de olsa mühendis. Üstelik içimizde olursa işleri daha az karıştırır. Şimdi mutasarrıfa çekilecek telgraf. Ne demeli ya Rabbi? Ne cevap vermeli?
Cevap kolay kaymakamım. Kasabada az bir zarar var. Ben de az yaralıyım deyiver gitsin.
Hadi bakalım, anlamadığın işlere karışma. Ha, yarın arabacı Hıdır'ı bul, sabahtan kasabada keşfe çıkacağız.
Baş üstüne.
Ne yazacağız?
Galiba Hurşit haklı. Az ziyan az yaralı. Bunları bir de Arabiyle, Farisiyle yazdık mı?
Yahu! Kasabanın mahalleleri dururken biz niye köylere gidiyoruz Hurşit?
Mahallede dolanı verirsek arabanın parası cebinden çıkar kaymakamım. Az köyleri dolaşıverirsek hem köylünün gönlünü alırsın hem de arabanın parasını hükümet verir dediydim.
Ha evet. Köylünün durumunu öğrenmek şart.
Biz.
Niye durduk?
Sen biraz oyalanıver bey. Bu köylü kısmısı kurnaz olur. Ben bilmezden gelip önlerinde az yuvarlanırım da ne var ne yok öğreniveririm sana.
İyi o halde, git de gel. Bak eşek herife.
Kulak verin hele. Bu kaymakam nasıl demeli? Az bir şey zelzeleyle bozdu. Size de gelip soracağı bu. Köyünüzde büyük zarar var mı? Yaralı ne kadar? Ölü ne kadar? Merak canım.
Ee, ölüyü, yaralıyı nereden bulmalı?
Şimdi saçmaladım muhtar. Siz de eşek değilsiniz ya, eh ölü de yaralı da var şükür deyiverirsiniz. Sen şimdi bir kuzu kestir. Bir ağacın altına bir hasır seriver. Hep zelzele konuşulacak değil ya. Meraklı dediysek deli değil ya bu kaymakam canım.
Hurşit, böyle güzel armut görmedim. Bak çocuğum.
Efendim, Hicri bin iki yüz on bir yılında Amasya'da olmuş böyle bir zelzele. Zelzele zelzele değil de sanki Allah'ın bir afeti. İki dağ yürümüş yürümüş de koskoca şehri yutuvermiş.
Evet, bir zamanlar Halep'te...
Efendiler, rica ederim. Halep'ten Amasya'dan bize ne şimdi? Köyünüzde olanlardan haber verin siz.
Aman o gece yoldaydım. Katırım ön ayağını kaldırdı, titreyiverdiydi.
Ee?
Zelzeleden mi acaba?
Hemşerim, senin kolun?
Ayıptır söylemesi, eşekten düştüm bey.
Zelzeleden mi göçmüş burası?
Yok kaymakamım, fukara mahalleleri. Buraları sarsan zelzele başka zelzele. De!
Kaymakam Bey!
Çüş!
Hep benim yüzümden.
Yok canım, bırakın beni. Araba nerede?
Bir yeriniz acıdı mı? Bir şey oldu mu?
Yok yok.
Çekil şuradan, çekil bak, bırak!
Çekil be!
Ne oldu bana?
Az yuvarlandınız sarsıntıdan.
Namussuz zelzele. Ah, kabahat bende, hep bende.